Açıkçası Ankara Baro Başkanı Erin Sakan, yeni Barolar Birliği Başkanı Erin Sakan'ı çok fazla bilmiyoruz. Yani o e, avukatlık eylemleri sırasında falan öne çıkmıştı ve e, yandaş e, medya kuruluşlarına bakarsak onun sabıka sicili diye saydığı şeylerin hepsi onun e, takdir edilmesini gereken gerçekten hukukçu duruşunu gösteriyor. Ama şöyle bir yaklaşım var açıkçası, herhalde Feyzoğlu'ndan daha kötü olamaz yaklaşımı var. Sonuçta siz kendinize bir kariyer yapıyorsunuz, iyi kötü bir kariyer yapıyorsunuz. Akademik titriniz de var. Bir aileden geliyorsunuz, siyasetçi bir aile. Seveni ne kadar var bilmiyorum o ailenin ama yine de bir isim taşıyorsunuz. Ve ondan sonra birdenbire bütün bunları e, heba ediyorsunuz. Geç... İlk duruşunu da ben sorumlu bulan birisiydim. Onun için benim açımdan çok fazla bir şey değişmedi. Ama şunu çok iyi biliyorum. Nice insan Feyzoğlu'nda böyle işte Türkiye'nin aradığı lider diyen e, çok kişi vardı. Yani e, yaptıkları o zaman yanlıştı. Oradaki şöyle söyleyeyim. Bu tür kişilerin bir önceki halleri de e, sahte. Ya da mış gibi, radikal bir muhalifmiş gibi yaptı. Sonra da sadık bir e, iktidar yanlısı oldu ve sonuçta e, başkanlığı sona erdi.